Merhabalar değerli dostlarım. Efendim hepinize hayırlı, uğurlu, güzel ama çok güzel günler. Çok güzel aylar diliyorum. Güzel bir Mart ayı olsun. Öyle güzel olsun ki dualarımız kabul görsün. Hayırlı Ramazanlarımız olsun. Efendim bugün yeni ayı konuşacağız. 10'unda yeni ayımız var Balık burcunda. Efendim 11'inde de Ramazan başlıyor zaten. Yeni ayla birlikte. Efendim hilali gördükten sonra Ramazan başlıyor. Artık bunları biliyoruz. Efendim şimdi burada balık yeni ayının etkileri dünyaya neler olur? Şimdi Balık burcunda kocaman Neptün, kocaman Satürn. Ondan sonra efendicazıma söyleyeyim Mars orada, efendim gezegenlerin neredeyse çoğu, ağır gezegenlerin çoğu balıkta toplanmış durumda. Burada ne yapar? Sularla ilgili, başından beri hep söylüyorum, sularla ilgili sıkıntılar yaratır. Efendim bu arada Uranüs de hareket halinde olduğu için Boğa burcunda topraklar, heyelanlar, deniz tabanlarında, denizin altında olacak depremler. Böyle işte efendim büyük denizlerde olacak depremler gündeme gelebilir. Denizlerin, efendim göllerin, barajların doluluk oranları gündemde olur. Maalesef seller ve yağmurlar devam eder. Şimdi diyeceksiniz ki inşallah olsun yağmur da işte efendim, ama çok da fazla olduğu zaman o da zarar. Her şeyin azı karar, çoğu zarar. Balık burcunda yaşanacak bu yeni ay bizi böyle meditasyona, içe çekilmeye, efendim duaya, içe kapanma. Bir de burada ne yapar biliyor musunuz? Değişik haleti ruhiyelere girebiliriz, değişik rüyalar görebiliriz. Hisler çok, sezgiler çok üst düzey olur. Burada yine kişisel farkındalık. Hani dedik ya karma zamanı diye. Benim başıma bu niye geldi? Çünkü böyle olduğu için geldi gibi bazı düşünceler benliğimizde, ruhumuzda neden böyle oluyor gibi cümle alem için konuşuyoruz. Bütün genel anlamda konuşuyoruz. Olaylara bakış açımız değişebilir. Tamamen değişebilir. Bir şey daha var çok önemli. Bu dolunaydan sonra gizli saklı hiç ama hiçbir şey kalmaz. Hani programlarda görüyoruz, çok güzel programlar var. Gündüz kuşağı artık ben de izliyorum. Eskiden gündüz şey izlemezdim, televizyon izlemezdim ama çok güzel gündüz programları var. Efendim İşte cinayetler, gizli saklı kayıplar, uzun zamandır kayıp olan insanlar, kadınlar, erkekler, bunların hepsi ortaya çıkabilir. Bunları da bir takip edelim ki neyi görelim biliyor musunuz? Astrolojinin ne kadar doğru. Hani dikkat edersen ayağına taş değmez diye bir şey vardır. Dikkat edersek ayağımıza taş değmez. Bu kadar etkilidir gökyüzü yeryüzünde. Peki bu dolunaydan sonra kimler en şanslılar derseniz, efendim burada Başak Burçları en şanslı, Balık burçları en şanslı. En ama en şanslı. Bakın Nisan ortasına kadar bu şansınızı, önümüzdeki ayın yani ortasına kadar bu şansınızı korumanız gerekiyor. Dikkat etmeniz gerekiyor. Kullanmanız gerekiyor. Düşünmeyin işte daha sonra yaparım falan. Hayır, şimdi şanslı gününüzdesiniz ve şansınızı kullanmanız gereken bir süreç. Efendim şimdi gelirsek burçlara, sevgili koçlar, şimdi bu süreçte bu dolunayla birlikte ve de Mart ayının genelinde, gerçi Mart ayını yayınladım, çok da güzel ilgi gösterdiniz. Sonsuz teşekkürler ediyorum hepinize. Efendim şimdi burada 12. evde artık dostunuzu, düşmanınızı tam olarak tanıma zamanı. Belki daha önceleri inandığınız kişiler, birilerini o yüzden kaybettiğiniz kişiler. Efendim nasıl söyleyeyim, belki o yüzden de size dost olan insanları kaybettiniz. Bunlara tekrar bir farkındalık. 12. evde tehlikeli, dost görünen düşmanlarınızı gerçekten de belirleyeceksiniz, bileceksiniz. Yeni alışkanlıklar edinebilirsiniz. Oruç tutmak, namaz kılmak, meditasyon yapmak, yoga yapmak, efendim yeni bir gıda programı, yeni bir spor programı, bunların hepsi olabilir. Burada gökyüzü size yardımcı. Efendim ay sonuna kadar yurt dışı bağlantılı işlerde gerçekten son derece efendim şanslı olacaksınız. Şimdi 20'sinde Güneş burcunuza geçiyor. 20'sinde Güneş burcunuza geçtikten sonra orada çok dikkat etmeniz gereken bir süreç var. Tam karşıt burcunuz, bunun videosunu yapacağız zaten. Karşı burcunuzda bir efendim ay tutulması olacak. Bu ay tutulmasının etkilerini daha sonra söylerim. Efendim güneşle birlikte parlama şansınız çok fazla. Hukuki konular varsa, imza attığınız şeyler, daha önce attığınız imzalar varsa burada da efendim son derece başarılı anlaşmalar yapabilirsiniz. Başarılı, güzel, size uygun haberler alabilirsiniz. Geldik sevgili burçtaşlara, sevgili burçtaşlar, sevgili boğalar. Efendim sosyal çevreye ışık tutuyor bu yeni ay. Sosyalleşiyorsunuz. Çevrenizde sayısız insan sizi izliyor, sizi seviyor, sizi beğeniyor. Gerçekten de bu hilal size çok iyi geliyor. Güzel dostlarım, şimdi 10 Mart'ta tam da sosyal çevreyle ilgili ışık varken bir yerlere dahil olabilirsiniz. Nasıl? Efendim işte bir cemiyete, bir partiye, bir cemaate, hikayenize göre konuşmalar yapabilirsiniz, medyada parlayabilirsiniz, toplumsal olaylara parmak basabilirsiniz. Yani işinizde önemli değişiklikler yaşanabilir bu süreçte. Efendim sağlık ve iş alanınızda bir ay tutulması gerçekleşecek. Şimdi hep şöyle bir şey söylerim ya, hani dikkat etmek tedavi olmaktan iyidir diye. Tedavi süreçlerinde çok fazla yıpranıyoruz gerçekten. <clears throat> Onun için daha önceden sağlığımıza dikkat etmekte fayda var. Bu ay tutulmasını zaten videosunu yapacağım ama şimdiden dikkat edebilirsiniz. Efendim ay sonuna kadar daha çok zamanımız var. Yeni yeni programlar kendinize yaratabilirsiniz. Yürüyüşler, sporlar, işte sağlığınızla bağdaşacak güzel olaylar, evcil hayvanlarınız varsa ilgilenebilirsiniz. Çünkü bu hilalden efendim tutulmaya kadar belli başlı bir zamanınız var sevgili burçtaşlarım, canlarım. Geldik sevgili efendim ikizlere. Sevgili ikizlerin hayatında büyük bir değişiklik var. Büyük değişiklik. Yani o kadar değişiklik ki bu hilalle birlikte sanki her şeyiniz değişiyor. Ama iş alanında, efendim kariyer alanında gerçekten de ışık doğuyor evinize. Işık. Sevgili ikizler, hiçbir şeyden korkmayın, çekinmeyin, ilerleyin. İlerleyebildiğiniz kadar ilerleyin bakın. 10. ev kariyer eviniz ve bu ayın orada doğması Balık burcunda doğması kariyerinizde bir parlaklık yaratacak. Bir iş imkanı da yaratabilir. Efendim kazanç imkanı da yaratabilir. Yani statüyle birlikte kazanç, statüyle birlikte parlama. Bunlar hep olabilir durumlar. Geldik sevgili yengeçlere. Yengeçler 9. ev. 9. evde doğuyor yeni ay. 9. evi biliyorsunuz. En büyük şans evi. Kızılderili astrolojisine göre. Ben bu 9. eve son derece güveniyorum. 10 Mart ay parlıyor ve siz ondan sonra çok daha aktif oluyorsunuz. Çok daha işlerinize sarılıyorsunuz. Efendim yine Venüs Balık burcuna geçiyor. Burada Venüs ve birçok gezegen ve ağır gezegenler orada. Dediğim gibi şimdi aşk hayatında da belli başlı değişiklikler, aşk hayatında, duygusal hayatta, çevreyle, çocuklarla, efendim sevgiliyle gerçekten güzel zaman dilimi, ailenizle ilgili gündem yapabilecek bir durum söz konusu olabilir. Olumsuz bir şey yok. Emlak alma, satma, toprak alma, satma konuları gündeme gelebilir. Efendim hepsinde bunların şanslısınız ve çok ama çok güzel. Geldik sevgili aslanlara, ormanların kralı. Efendim bu yeni aydan sonra bazı şimdi diyelim ki şöyle bir dört yol var ve oraya mı gideyim, buraya mı gideyim diye endişe veya kaygı veya işte efendim düşüncelerinizde bazı şeyler varsa, işte barışayım mı, barışmayayım mı, gideyim mi, gitmeyeyim, evleneyim, evlenmeyeyim, nişanlanayım, hayır. Böyle bir tedirginlik, kaygı, korku, ikilem düşüncelerinizde varsa bunların hepsini atıyorsunuz ve önemli kararlar almak istiyorsunuz. Ancak maddi konularda kararlar alacaksanız çok ama çok dikkatli olun. Bana sorarsanız ki bu videoyu izliyorsunuz, o zaman şimdilik almayın derim. Efendim Mart'ta 25 Mart'ta bir ay tutulması gerçekleşecek. Burada sosyal hayatta bazı değişiklikler, yakın çevrede iş arkadaşları, işte bazı değişiklikler olabilir. Efendim bunun zaten videosunu yapacağım. Şimdi ben size ne diyeyim? Diyeyim ki yakınınızda dönen dolaplar mı diyeyim? Ayıp olmasın. Tamam, dönen dolapları da fark edeceksiniz. Özellikle de çalışan aslanlar. Lütfen Dikkatli olun. Şimdi burada kardeşler gündemde olacak. Kardeşlerle olan ilişkide, alışverişte de dikkatli olmalısınız. Lütfen. Yani bunu dikkatlice yapın. İşte benim kardeşim olur mu öyle şey demeyin. Lütfen şey yapın. Dikkatli olun. Bakın çok güzel buhur getirdim şeyden. Böyle güzel yakıyorum. Dumandan belki rahatsız olursunuz görüntüde diye koymadım. Böyle. O kadar güzel kokuyor ki bütün ev kokuyor. Çok güzel. Bir de Yasemin kokusu koydum tabii. Mısır'dan getirdim. Peki efendim şimdi kuzenler, akrabalar ama en fazla da kardeşler varsa onlarla bazı şeyler taşıt gündeme gelebilir. Bir mal alma, taşıt alma gibi araba veya ona benzer bir şeyler, bunlar gündemde olabilir efendim. Geldik sevgili başaklara, titiz, parfümsel, parfümcü, parfüm sever, elbise sever başaklara, modayı takip eder başaklara. Efendim burada ilişkiler, ortaklıklar, eşle ilgili maddi konular, eşle ilgili maddi, yani hukuki süreçler, bunlar hep konuşmaya başlayabileceğiniz eşle, sevgiliyle, yakınlarla, maddi konularla ilgili herhangi bir durum varsa değerli dostlarım bunları şimdi konuşabilirsiniz. Eşle de konuşabilirsiniz. Venüs de Balık burcunda olduğu için bu süreçte <clears throat> 12 Mart'tan sonra ilişkilerde şanslı bir süreç olabilir. Her türlü ilişki. Yani ilişki derken hemen eşe sevgiliye gitmeyelim. Arkadaş, dost, çevre, ahbap, herkes, aile, akraba. Burada bu yeni ay size yeni birisiyle tanışma fırsatı sağlayabilir. Şimdi bu tanışacağınız kişi sizin için uygun mu değil mi? Bana sorarsanız, bu videoyu izlediğinize göre soruyorsunuz. Uygun değil, zamanı değil. Eğer evliyseniz eşinize yardımcı olmanız gerekebilir bakın. Herhangi bir operasyonda, herhangi bir sağlık durumunda, maddi konularla ilgili lütfen bunu da göz ardı etmeyin. Yardım edin.
Şimdi maddi alanınıza ışık tutan bir tutulma yaşanacak. Bu tutulmanın videosunu zaten yapacağım. Kazancınızı tamamen yorulmadan efendim şimdi bu şey var ya, bu ev farklı farklı yönlerden gelen maddi konular. Yani bu öyle bir yön ki yorulmadan kazanç. Bir yerlerden gelecek maddi durumlar ve de harcamalarınıza lütfen hatalarınıza, bu saate kadar neler yaptınız maddiyatla ilgili bunlara göz atabilirsiniz. Yatırımlarınıza da dikkat edebilirsiniz. Efendim şimdi geldik sevgili terazilere. Önemli bir ay. Şimdi efendim önemli bir ay çünkü tutulmayla birlikte bir şeylerden kurtulacaksınız. Duygusal anlamda sizi rahatsız eden, üzen, bugüne kadar veya işte geçmiş birkaç ay veya birkaç sene içerisinde rahatsız olduğunuz bir şeylerden kurtulma zamanı geliyor. Ancak 10 Mart'ta gerçekleşecek olan yeni ay, yeni iş, yeni görev, yeni bir tarz, yeni bir sevgili, yeni bir eş. Yani bunların hepsi olabilir. Burada büyük destek göreceksiniz işlerinizde bakın. Büyük destek var. İnsanlar size destek verecek. Şimdi şayet terazinin ilk günlerinde doğmuşsanız olacak olan tutulmadan çok fazla etkileneceksiniz. Yani bu destekte hani diyorum ya bir destek olacak, çok büyük destek olacak. Bu destekler bitebilir de devam edebilir de. Şimdi bunlar size kalmış bir şeyler. Yani sizin karar vereceğiniz şeyler. Yok ben artık bu desteği istemiyorum, işten ayrılıyorum derseniz destek kalmaz. Ama yok ben daha fazla mücadele edeceğim, bu desteği de hak ediyorum derseniz tutulmadan sonra da aynı destekleri görebilirsiniz. Bu yüzden sizin için sevgili teraziler, siz denge insanı, adalet insanı, sevgi dolu insanlar, değerli dostlarımız, efendim sağlığınıza dikkat edin. Bazı konuları, işleri, duygusal konuları özellikle geride bırakıp yeni bir hayata açılmanız gereken bir süreç. Yeni ayla birlikte böyle bir süreç söz konusu. Efendim geldik sevgili akreplere, benim sevgili kahramanlarım.
Aşk hayatı gündemde, duygusal hayat. Yeni ay 10 Mart'ta Balık burcunda. Yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Yeni bir hünerinizi gösterme ihtimaliniz çok fazla. Şimdi bir de bir tutulma olacak. Bu tutulma sizin efendim 12. evinizde olacağı için onun videosunu yapacağım. Ama yine de şimdiden söyleyeyim. Gizlide kalmış her şey su yüzüne çıkacak. Ama her şey su yüzüne çıkacak. Ve buna da siz yardımcı olmalısınız. Yani gizli saklı tuttuğunuz her şeyi, içinizde sakladığınız her şeyi ortaya çıkarmakta fayda var. Şimdi kadın figürü var, anne figürü olabilir bu. Efendim anne figürü gündeme gelebilir. Size tek kalmak, yani düşüncelerinizle baş başa kalmak iyi gelebilir. Bu tutulma sürecine kadar, hani niye bu sefer hep tutulmadan bahsediyorum? Çünkü tutulma sürecine kadar hazırlıklı olmanızda fayda var. Ay biliyorsunuz duygusal hayatla ilgilidir. Duygusal hayatınızdaki yaşanmış her şey, bugüne kadar gizli kalmış, yer altına sakladığımız her şey su yüzüne çıkacak. Dünyada da su yüzüne çıkacak bakın. Cinayetler, yalanlar, efendim hırsızlıklar, dolandırıcılıklar, ne varsa hepsi su yüzüne çıkacak. Bu yüzden hiç kimsenin kimseden bir şey saklamasına gerek kalmayacak. Sevgili yaylara geldi sıra. Efendim 10 Mart'ta bir yeni ay. Burada yenilik var. Yeni düzen. Yeni düzen, yeni ev. Çünkü yuvanıza ışık tutuyor bu yeni ay. Yuvanıza ışık tuttuğu için de belki evde yine boya diyeyim mi? Badana diyeyim. Belki bir badana yaptıracaksınız. Artık bahara girdik zaten. Hayırlı baharlarımız olsun. Ramazan da geliyor. Efendim evinizde bir tadilat söz konusu olabilir. Yeni ev, taşınma, evinizi güzelleştirme, aile konuları, ailenizden gelen destekler, sevgi yumağı. Şimdi efendim bazı konularda fedakar olmanız, verimli olmanız gerekiyor. Bunu defalarca söyledim. Bir kere daha söyleyeyim. Gökyüzü böyle bir taleple, böyle bir efendim emirle geliyorsa şayet size, Hani fedakarlık yapmanız, aile fertlerine yardımcı olmanız gerekiyor diye bir konuyla geliyorsa mutlaka ki yardımcı olun. Size gelip de bir şey talep eden insanlara lütfen yardımcı olun. Bu 12 sene içerisinde hiç ummadığınız bir yerden ummadığınız bir yardım görme ihtimaliniz çok yüksek oluyor. Tabii 12 sene sonra değil, 12 yıl içerisinde. Efendim sosyal çevre, arkadaşlar, evinizde müthiş güzel şeyler yaşanıyor. Çocuklarınız varsa çocuklarla ilgili bazı problemler veya çocuklarla çalışıyorsanız veya efendim sırf sizin çocuğunuz değil de yakınlarınızın da çocuklarıyla ilgili yeğenler, kuzenler hepsi olabilir. Çözümler biraz daha sonraya kalabilir. Efendim şöyle ki tutulmadan sonra da biraz devam etse de ondan sonraki aylara kalabilir. Nisan, Mayıs gibi çocuklarla ilgili olan konular. Geldik sevgili oğlaklara, biz ne olacağız Yasemin ablacığım? Peki, yakın çevre, kardeşler, 3. ev, iletişim, güzel gelişmeler var bu konularda. İletişim. Şimdi efendim sanki hünerlerinizin farkına varıyorlar. Siz de farkına varacaksınız ve göstermek isteyeceksiniz değerli dostlar. Şimdi 10 Mart'ta belki seyahatlere açık bu efendim yeni ayın ışığı, yol, tatil, seyahat, yeni bir iş, yeni bir projeye imza, sözleşme, medya, çevreniz son derece destek size. Onun için biz ne olacağız demeyin sakın. Çünkü çok büyük destekler alıyorsunuz ve de önümüzdeki günler gerçekten şimdi bakın, bu şeyi anlatacağım. Yapacağım videosunu tutulmanın. Ama burada ne var biliyor musunuz? Efendim burada şöyle bir şey var. Uğur böceklerimi biliyorsunuz değil mi? Mısır'dan aldım. Evet. Şimdi bu 25 Mart'taki ay tutulması sizi çok fazla etkileyecek. Belki bir işten artık ayrılmak isteyeceksiniz. Yani veya bir işi bırakacaksınız. Ne diyeyim ben?
Bazı hedeflerden de vazgeçebilirsiniz. Artık bana göre değil bunlar deyip çekilebilirsiniz. Efendim güzelsiniz oğlaklar. Yani bitti sayılır artık. Bu Plüton'un bütün şeylerinden de kurtuldunuz. Kovalar düşünsün diyeceğim ama kovalara iyi geliyor. Sevgili kovalar. Efendim 10 Mart'ta çok ani, çok hızlı, beklenmedik bir şeyler yaşanabilir. Sakin olun. Sessiz olun. Sabırlı olun. Çok uzun zamandır bir şeyin peşindeydiniz, alamamıştınız belki. Ama şimdi efendim satın alma fırsatı doğuyor size. Bir mal, bir mülk, <clears throat> bir arsa, eğitim, hukuk, medya, maddiyatla ilgili konular, maddiyata bağlı konular gündeme geliyor. Maddiyat ve aile. Efendim belki bu süreçte bıraktığınız bir konuya tekrar dönebilirsiniz. Bu eş olabilir, evlilik olabilir. Efendim sağlık sorunlarınız var ve tedavinizi kesmiştiniz. Tekrar o tedaviye dönme. Okulunuzu bırakmıştınız. Tekrar okula dönme ihtimali çok ama çok yüksek. Şimdi burada neye hazırlanın biliyor musunuz? Tutulmaya hazırlanın. Şimdi bu ay tutulması, Terazi burcunda olacak ay tutulması size iyi gelmeyebilir. Onun için bu saydığım konularla ilgili biraz hazırlıklı olun. Hazırlıklı olun diye söylüyorum. Bu değişik bir tutulma olacak. Bunun da videosunu yapacağım. Ama genel anlamda iyi mi? İyi. Yeni bir gelir var. Yeni bir gelir kaynağı elde edebilirsiniz. Yani gerçekten de maddi konularda yine de gelir var ama dikkatli olmanızda da fayda var. Efendim geldik son burcumuz balıklara. Sevgili balıklar, efendim ne diyelim size? Happy birthday diyelim. İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. Güzel balıklar. Efendim olumlu olumsuz birçok süreç yaşadı balıklar. Özellikle de 3. Devre balıklar çok korkunç şeyler yaşadılar. Satürn'le de tekrar derslerini alıp yapılanmaya, tekrar yeniden hayata sarılmaya başladınız. Ayın 10'unda sizin burcunuzda gerçekleşen yeni ay yeni başlangıçlara işaret ediyor. Buna hazırlıklı olun. Lütfen. Sağlığınıza özen gösterin.
Çok istirahat edin. Asla yorulmayın. Şimdi bakın kalp tedavisi göreceğinize sevgili balıklar kalbinizi yormayın bir kere. İkincisi para anlamında maddi konuları efendim kalbinizle birleştirmeyin lütfen. Yani maddi konulara sıkılırken, üzülürken kendi kalbinizi, sağlığınızı yormayın derim. Yatırım konularında çok dikkatli olun. İsraftan kaçının. Sevgili balıklar, şimdi nasıl para kazanacağınıza odaklanmış olmanız gerekiyor. Bence odaklandınız. Nasıl para kazanırım? İşte hayat boş. Neyi kime veririm? Neyi nereden alırım? Bunlara daha çok eğildiniz diye düşünüyorum. Efendim dikkat edin kendinize. Ne diyeyim, Allah'a emanet olun. Nisan ayını önümüzdeki günlerde yapacağım ve de yayınlayacağım. Allah'a emanet olun sevgili dostlar. Her nerede yaşıyorsanız ve de bu videoyu izliyorsanız ve de efendim abone oluyorsanız, arkadaşlarınıza tavsiye ediyorsanız, beni de artık 150 bin yapın, olur mu? Allah'a emanet olun efendim.